Dünya liderleri Birleşmiş Milletler kürsüsünden uluslararası topluma sayısız mesaj verdi ama akıllarda kalan liderlerin vücut dili ve konuşma tarzları oldu.
Ellos apoyan y apoyan a los militares de Honduras. He ahí la...
Genel kurula en çok damgasını vuran da Libya lideri Muammer Kaddafi'ydi.
والإبادة تقول أن الأمم المتحدة متساوية كبيرها وصغيرها في الحقوق.
Kaddafi doksan dakika boyunca elini kürsüye vurarak konuştu.
كده الجيل الجديد يبغي دولة واحدة.
Tam beş kez su yudumladı. İki tercüman değiştirdi, defalarca omzundaki şalını düzeltti.
هذه اتفاقية
Hatta bir ara Libyalı lidere not iletildi. Kısa kesmesi istendiğinden midir bilinmez ama Kaddafi notu görmezden geldi. Libya lideri kürsüde sık sık notlarını karıştırdı.
قضية فلسطين الحل الدولتين ما فيش دولتين متجاورتين.
Birleşmiş Milletler şartını yırttı, fırlattı, hitabını da kendi konuşma metnini kürsüye vurarak noktaladı.
تحت الشمس فوق الأرض كفاحها مستمر حتى النهاية. السلام عليكم.
Dağılan notları toplamakta yardımcısına kaldı. Hitapları sıklıkla gösteri havasında geçen Venezuela Devlet Başkanı Hugo Chavez, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da geleneği bozmadı.
Dios libre Obama de las balas que mataron a Kennedy.
Chavez üç yıl önce aynı kürsüden şeytan dediği eski Amerikan Başkanı Bush'a atıfta bulunmayı da ihmal etmedi.
Ojalá Obama lograr un viraje. Ay, ya no huele a azufre aquí. Mira, <laughs> ya no huele a azufre. No huele, no huele.
Venezuela lideri konuşmasını bir şarkıyla ve ardından aldığı alkışlarla noktaladı.
Tum, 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 tum. Seamos un tilín mejores y un poco menos egoístas. Saludos. Muchas gracias, presidente.
Genel Kurul salonundaki konuşmalar kadar Birleşmiş Milletler'in kırmızı halısı da ilgi çekiciydi. Amerikan Başkanı Barack Obama ve eşi Michelle Obama'nın girişiyle başlayan basındaki coşku, farklı üsluplarıyla dikkati çeken liderler kapıdan görününce daha da tırmandı. Ama bir an vardı ki Birleşmiş Milletler binasına nasıl girilmez sorusunun en açık yanıtıydı.